Dana sucukla tavuk sucuğu arasındaki farkları göstereceğim bugün. İlk öncelikle sucuğun doğal bağırsak olması lazım. Bu görmüş olduğunuz plastiğe basılmış sucuk. Diğeri doğal bağırsağa basılmış olan sucuk. Niçin doğal bağırsağa basılmış olması lazım diyoruz? Çünkü doğal bağırsak sucuğa devamlı olarak hava aldırdığı için sucuk basıldıktan sonra da sucuk, yani içindeki mikroorganizmalar üremeye devam ediyor ve sucuk olma işlemine devam ettiriyor. O yüzden diğer plastiğe basılmış sucuklar, yani iki yüz gram olarak basılsa dahi bir sene sonra bile iki yüz gram olarak kalıyor. Diğer dana sucuk iki yüz gram olarak basılırsa bir sene sonra yüz yirmi yüz otuz gram civarı fire veriyor. Doğal bağırsak olduğunu nasıl anlarız? Bu şekilde sökerken görmüş olduğunuz doğal bağırsak. Diğer tavuk sucuğumuzu kesiyoruz. Herhangi bir marketten alınmış. Görmüş olduğunuz gibi bu da plastikten kaplanmış sucuk. Kes bir dakika kanka. Gerçek dana sucuğu anlama yöntemlerinden biri sıkı olması gerek. Bastırıldığı zaman iz bırakmaması gerek. Diğer tavuk sucuklar bastırıldığı zaman iz kalır. Aynı za-, aynı zamanda bıçağa bulaşır. Sucuğun kesinlikle bıçağa bulaşmaması gerek.